Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaz yavrularını beslemek için buradayız. Kaz yavruları daha sabahleyin doğurduğu için daha çok küçükler. O yüzden 5 tanesinde bu kadar yumurta yetecektir. Şimdi hepsini sırayla buraya koyacağım. Çünkü besleyeceğim onları yumurtayla. Hepsi de yumuşacık. Şimdi arkadaşlar sırayla ağızlarına vereceğim. Sıcak arıyorlar bu arada. Üşüdükleri için herhalde. Buraya bir tane daha vereceğim. Yeterli olacaktır. Şimdi buna vereceğim. Bu arada bunun karışmasın diye buraya koyayım. Dursun kendine da. Şuna verelim. Şunu verelim. Şimdi arkadaşlar bunu da böyle koyacağız. Arkadaşlar dağılmalarına izin vermiyorum gördüğünüz gibi. Hepsi kardeş oldukları için birleşiyorlar hep. Bugün yeterli olsun. Çıkmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Sizleri gördükleri için sevindiler. Yeterli olacak. Son. Arkadaşlar biraz yemekte zorlanıyorlar. Yemek istemiyorlar çünkü. Ben bir elimle ağzını açıp koyuyorum. Diğer elimle de ağzına yemek koyuyorum. Biraz zor yiyorlar. Bu da doydu.
Arkadaşlar, şimdi hepsini buraya koyacağım. Sizin de hepsini bir arada görmenizi sağlayacağım. Çok tatlılar arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada tek kalmasın, bunu da koyalım. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Siz de böyle şeyleriniz, kaz yavrularınız oldukları için şanslısınızdır. Çünkü çok yumuşak ve tatlılar. Umarım beni beğenir ve abone olmayı unutmazsınız. Hoşçakalın.